Evet, sıradakiler. 16.
Aa, benim.
Buyurun.
Ne gülüyorsun? Benim canım yanıyor.
Geçer geçer, buyur.
Yaslanın. Bastırın pamuğu. Geçmiş olsun. Acımıyor değil mi? Kes sesini. Gülüp durma. Evet, kalkabilirsiniz. Sıradaki gelsin.
2 saat sıcak bir şey yeme içme, tamam mı?
Olur. Bir şey soracağım. Ben korkudan ölürken sen gülüyordun. Neden?
Vallahi farkında değilim. Sahi güldüm mü ben?
Vallahi güldün. Ama biliyor musun? Sen gülünce ben rahatladım.
Hay Allah! İlk defa güldüğüme kızmayan birine rastladım.
Allah'a ısmarladık.
Geçmiş olsun, güle güle. Evet, sıradaki, 17.
Biziz.
Bir dakika, bir kişi dedim.
Biz aileyiz.
Ha tamam, geç.
İş sırasında gülme be kardeşim. Allah aşkına gülme. Hastalarım kabir azabı çekiyor, sen gülüyorsun. Bana bak, seni oturttururum koltuğa, sağlam dişini çekerim ha.
Dişe yazık olur, ben gene gülerim.
Ya sabır.
<laughs>
Biraz ciddi ol be kardeşim. Yarın sabah verdiğim adrese uğrayacaksın, protezleri alacaksın, unutma. Oktay'a da selam söyle.
Unutmam.
Yeni işin nasıl gidiyor? Memnun musun bari?
Vallahi ben çok memnunum ama dişçi arkadaşım benden pek hoşnut değil.
Hayrola?
Gülüyorum diye bozulmaya başladı bile.
Kabahat bende. Senin hasta olduğunu söylemeliydim.
Hasta olduğuma ben de inanacağım ha. Herkes bozuluyor gülmeme. Bir tek o kız normal karşıladı.
Hangi kız Yusuf?
Dişini çektiren kız. Çok güzeldi.
O baktı ben güldüm, ben güldüm o baktı. Doyamadık birbirimize.
Vay be, çapkınlık ha?
Çapkınlık değil be doktor. Başka bir şey. Birden içim cız etti.
İyi haber bu. Sevmek, aşık olmak doğal ve güzel bir duygu. Belki de normale döneceksin dostum.
Aşk olsun doktor. Ben anormal miyim?
Üzgünüm ama öylesin. Kabul et. Hastasın. Gerçi bütün reflekslerin normal. Ama şu yerli yersiz gülüşün olmasa... Yalnız bir ışık belirdi.
Neymiş o ışık?
Dişçideki kız. Birbirinizi beğenmeniz güzel bir şey. Bakarsın aşık olursun. Acılara gülen sen, mutlulukta ağlayıverirsin.
Ağlar mıyım bilmiyorum ama galiba aşık oldum bile. Ama o ne alemde bilemem.
Bu düğmeler nasıl kopar şaşıyorum baba.
<laughs> Gecekonducularla kapıştık. Yıktırmayız diye tutturdular. Biraz itişip kakıştık. <laughs> Sonunda yıktık tabii. Tam 17 tanesi yerle bir oldu.
O zavallılara çok acıyorum. Nasıl kıyabiliyorsun?
Benim görevim bu yavrum. Yıkım emrini alınca babam olsa tanımam.